Gel. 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 Ayağa bak gel. Ayağa bak gel. Tamam mı? Gel. Evet hemen salla. Hemen. Gel. Şuradan salla değil mi? Kaçmasın. Gel. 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 Çekiyor mu Serkan?
Çık.
Serkan çekiyor mu?
Hı hı.
Kırmızı gitar.
Levent abi salma.
Sahibine vererek.
Sen de kedi resmi çekiyorsun değil mi? Ha?
Sağ olun yavrum. Ben hep kaldı. Dünden beri kaldı. Dünden beri oradaydı yavrum.
Sizin mi teyze kedi?
Benim.
Çaya mı düştü?
Çaya düşmüş.
Kurtardık teyze hadi bakalım.
Bacağı yok baksana oğlum.
Evet tamam.
Bacağını kesmişler vicdansızlar.
Arka bacağı. Arka bacağı yok.
Tamam teyze hadi.
Ha, Sağ ol yavrum benim. Gel şimdi nereye gittin kızım sen? Hey, yavrum.
Yazık. Ne öyle sırtını ya seni.
Yavrum benim.
112'ye gelen ihbar sonucu olay yerine geldik. Kedinin derede sıkışmış halde olduğunu gördük. Arkadaşımızla beraber kurtardık ve sahibine teslim ettik. Teşekkür etti bize. Biz de sevindik.